Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, Mesleki Eğitim Politika Belgesi kapsamında Mesleki Eğitimi Tanıtma Komisyonu çalışmaları doğrultusunda Hacı Sevim Yıldız iki Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü Sayın Sedat PASLI bizimle. Hoş geldiniz müdürüm. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Müdürüm, biz sizi tanıyoruz ama öğrenci arkadaşlarım sizi tanıması için bize kısa bir özgeçmişinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Adım Sedat PASLI. Ee, yirmi bir sıfır üç bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, Bitlis'te doğdum. Babam devlet memuru olduğu için e, sık sık yer değiştirdik. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Bursa'ya geldim. İlk orta ve liseyi Bursa'da tamamladım. Üniversite eğitimimi Ankara Hacettepe Üniversitesi Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği'nde bitirdim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında öğretmen yeterlilik sınavıyla öğretmenliğe başladım. Ee, yaklaşık dokuz yıl kadar İstanbul'da görev yaptım. İlk atamam İstanbul'du. Sonrasında İnegöl'e geldim. bin dokuz yüz doksan sekizden beri İnegöl'deyim. Önce Dörtçelik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yaptım. iki bin on yedi yılında, e, okul müdürü olarak Hacı Sevim Yıldız iki Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapmaya devam ediyorum. Evliyim, iki çocuğum, e, iki tane de torunum var.
Oo, ne kadar güzel. Allah bağışlasın.
Amin cümlesi.
Hocam, okulumuzda hangi alanlar ve hangi dallarımız var?
Evet. Okulumuzda, e, önce ben program olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Anadolu Teknik Programı, Anadolu Meslek Programı, e, MESEM Programı olmak üzere üç program var. Bu yıl içerisinde de açılan bir, e, mesleki ortaokulumuz var. Anadolu Teknik Programı'nda, e, motorlu araçlar teknolojisinden öğrenciler eğitim öğretim görüyor. Anadolu Meslek Programı'nda kimya teknolojisi alanı, metal teknolojisi alanı, motorlu araçlar teknolojisi alanı ve tesisat teknolojisi iklimlendirme alanında öğrencilerimiz eğitim öğretim görüyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında bir de MESEM programımız var demiştim. MESEM programımızda bu saydığım alanların hepsinde eğitim öğretim var. Sadece kimya teknolojisi alanında eğitim öğretim yok. İlave olarak bir de, e, güzellik hizmetleri alanımız dediğimiz alanda, e, MESEM programı uyguluyoruz İnegöl'de kız ve erkek öğrenciler için.
Hocam, biz meslekçiler biliyoruz ama e, teknik lise ve A M P yani Anadolu Meslek Lisesi arasındaki fark nedir? Bunu öğrenci kardeşlerim de merak edebilir.
Tabii ki Anadolu Teknik Programı dediğimiz program sınavla öğrenci alan okul türü.
Hı hı.
Ee, bundan önceki yıllarda tesisat teknolojisi iklimlendirme alanında öğrenci alıyorduk.
Hı hı.
Sonrasında motorlu araçlar teknolojisi alanına dönüş yaptık. E, bu L G S sınavlarına girip e, yüksek not alan öğrenciler sınavlı alan olarak motorlu araçlar teknolojisini e, seçebiliyorlar. Anadolu Meslek Programı dediğimiz program da normal e, yerel yerleş, yerleştirmelerle okullara yerleşen öğrencileri e, tanımlamaktadır.
Hı hı. Hocam, okulumuzda öğrencilerimiz dersleri nasıl işlemekte?
Ya okulumuzda öncelikle öğrencilerimiz dokuzuncu sınıftan itibaren sizler de biliyorsunuz zaten. Ee, okula başladıkları ilk hafta e, normal bir e, oryantasyon dönemi geçiriyorlar.
Hı hı.
Birinci haftanın sonunda alan seçimleri yapılıyor. Okulumuzda bulunan alanları öğrencilerimiz tercih ediyorlar. Diğer okullardan da yine aynı şekilde tercihler yapılıyor. Eğitim öğretimi dokuzuncu sınıf itibariyle başlıyorlar. Ee, öncelikle e, genel kültür dersleri ağırlıklı olmak üzere eğitim alıyorlar.
Hı hı.
onuncu sınıfa geçtikleri zaman zaten alanları belli olan öğrenciler bu sefer e, dallara ayrılmak suretiyle uzmanlık alanlarını belirliyorlar. Bu şekilde eğitim hayatlarında dört yıla
Tamam.
tamamlamak suretiyle okulumuzdan başarılı bir şekilde mezun oluyorlar.
Hocam, okulumuzun atölyeleri ve donanımları nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, okulumuzun atölyeleriyle ilgili e, bizler çok iddialıyız. Özellikle motorlu araçlar teknolojisi alanında, kimya teknolojisi alanında, tesisat teknolojisi iklimlendirme, yani bunu aslında şey yapmamam lazım ama e, her alanda e, hazır vaziyetteyiz biz e, şeye, eğitime, öğretime ve uygulamalı eğitime hazır vaziyetteyiz. B E B K destekli projelerle tesisat teknolojisi iklimlendirme alanı, motorlu araçlar teknolojisi alanında çok güzel bir e, atölye oluşturduk. Atölyelerimizin e, üniversitelerde olan, e, hatta üniversitelerde olmayan teknolojilerin de atölyelerimizde olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Kimya teknolojisi alanımızı iki yıl önce açtık. E, iki yıl önce Bursa Teknik Üniversitesi'nin kimya laboratuvarlarını gezdik. Oradaki laboratuvarların aynısını okulumuzda uyguladık. Bunu da e, tamamen e, yerel desteklerle yapmaya çalıştık. Gerçekten de çok güzel bir kimya atölyesi oluşmuş durumda. Atölyelerimiz e, eğitim öğretime çok hazır vaziyette. Öğrencilerimiz de bundan çok güzel faydalanmaktadırlar.
Şöyle söyleyebiliriz o zaman, öğrencilerimiz çağın gerektirdiği atölyelerde eğitimini alıp işletmede bunun uygulamasını rahatlıkla yapabilmekteler.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani okulumuzda, okulumuzda dediğiniz gibi çağın gerektirdiği eğitimleri çok rahat bir şekilde alıyorlar. Ee, öğretmenlerimiz de zaten vasıflı. Alanımız, alanlarımız da donanım olarak gerçekten yeterli. Burada eğitim öğretimlerini e, tamamladıktan sonra staj için işletmelere de gidiyor öğrencilerimiz. Zaten sanırım ona da geleceğiz.
Hı hı, evet.
Onunla ilgili de daha sonra açıklamalar yaparız.
Genellikle genç kardeşlerimiz şunu da merak ediyor. Hani işletmede beceri eğitimi diyoruz biz. Onlar staj olarak düşünüyor ama staj sizin Anadolu Teknik Programı'nda olan bir uygulama.
Evet. Evet.
Beceri eğitiminde Anadolu Meslek Programı. Hocam bunu da biraz bize anlatabilir misiniz?
Hemen anlatayım. Anadolu Meslek Programı'nda okuyan öğrenciler dokuz, on ve on birinci sınıfları okuduktan sonra on ikinci sınıfa geldiklerinde üç gün işletmelere gidiyorlar.
Hı hı.
İşletmelerde beceri eğitimi alıyorlar. Diğer iki gün e, okulda teorik eğitimlerini alıyorlar.
Hı hı.
E, öbür günlerde de pratik eğitimlerini almak üzere işletmelere gidiyorlar öğrencilerimiz. Ee, Anadolu Teknik Programı'nda ise öğrencilerimiz haftada beş gün okula gelip eğitim öğretimlerini hem teorik hem pratik eğitimlerini alıyorlar. E, onuncu sınıf ve on birinci sınıfın yaz tatillerinde yüz altmışar saatlik toplam üç yüz yirmi saat olmak üzere staj eğitimlerini tamamlıyor öğrencilerimiz. on ikinci sınıfın sonunda da diğer öğrencilerde olduğu gibi, işletmelerde beceri eğitiminde olduğu gibi staj yapan öğrencilerimiz de sınava girerek başarılı oldukları takdirde mezuniyeti hak ediyorlar.
Ee, genelde genç arkadaşlarımın soruları bir de şu yönde. Öğrencilerinizi işletmelere nasıl yerleştiriyorsunuz?
Şimdi bütün okullardaki gibi İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Mesleki Eğitim Komisyonu oluşturuyor. Bu komisyon tarafından işletmeler belirleniyor. Belirlenen işletmeler okullara bildiriliyor. Okullarımızda öğrencilerimizi e, yapabilecekleri düzeye göre işletmelere ya da kendilerinin de bulacağı şartları uygun olan işletmelere de öğrencilerimizi yerleştiriyoruz. E, tabii ki resmi olarak bütün şartların yerine getirilmiş olması kaydıyla öğrencilerimizi işletmelere yerleştiriyoruz.
Peki hocam şöyle bir şey de vardı sanırım, var diye düşünüyorum. Babası e, meslek sahibi ise dokuzuncu sınıfta öğrencimiz alanı nasıl seçiyordu?
Çok güzel,
Hani o, o yönde de bir açıklama yaparsan.
evet çok güzel bir konuya değindiniz. Öğrencilerimizin eğer anne ya da babasında bir ustalık belgesi ya da bu mesleği yaptığına dair belgeleme varsa alan seçimlerinin yapılacağı dönemlerde okullara başvurmak suretiyle ben öğrencimin kendi alanımda eğitim görmesini istiyorum şeklinde bir talebi oluyor. Bu talepte mutlaka e, değerlendiriliyor ve öğrencinin istediği şekilde alana yerleşmesi gerçekleşiyor.
Ee, kuşaktan kuşağa aynı işletmede e, çalışabiliyor.
Tabii, kesinlikle.
Baba, anne ve öğrencimiz şeklinde.
Kesinlikle. Evet, evet.
Mesleki eğitimi bir de böyle avantajı.
Yeter, yeter ki, yeter ki şartları uymuş olsun.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Halil Zengin, Halil İbrahim Zengin bize şunu da söylemişti. Kampüsümüzde yurdumuz da var. Hani kırsal mahalleden öğrencilerimiz geliyorsa gel git yapmak, işte taşımalı eğitim yerine hem merkezdeki yurtlardan hem kampüsteki yurttan faydalanabilir demişti.
Evet. Kesinlikle. Hem kız öğrenci yurdumuz vardı hem erkek öğrenci yurdumuz. E, şu an kız öğrenci yurdumuz e, aktif değil, ancak erkek öğrenci yurdumuz aktif durumda.
Hı hı.
E, yaklaşık iki yüz civarında bir öğrenci kapasitesi var. İki tane yurt var.
Hı hı.
E, uzak mesafede olan öğrencilerimiz istedikleri takdirde devletin tüm imkanlarından faydalanmak şartıyla e, pansiyonlarda da kalabiliyorlar. Gerçekten e, onlar için de çok büyük avantaj oluyor. Yol anlamında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar.
Peki hocam, öğrencilerimiz geldi, okulunuzdan mezun oldu. Mezun olduktan sonra meslek lisesi mezunu öğrencilerimizin iş hayatında yer bulmaları nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, İnegöl'de bizim alanlarımızla ilgili iş imkanı çok fazla.
Hı hı.
Biliyorsunuz İnegöl mobilya şehri. E, daha önce mobilya alanımız da vardı.
Evet.
Sonra e, alanımızı başka bir okula devrettik. E, metal teknolojisi alanı olsun, tesisat teknolojisi iklimlendirme alanı olsun, e, motorlu araçlar teknolojisi alanında olsun çok miktarda öğrencimiz mezun oluyor. Mezun olan öğrencilerimiz de kesinlikle işsiz kalmıyorlar. E, gerçekten meslek lisesindeki öğrenciler aranan eleman olarak e, çokça e, talep görüyor.
Hı hı.
Mezun olan öğrencilerimizde herhangi bir işle ilgili sıkıntı söz konusu değil. Bugüne kadar öyle bir şey yaşamadık. Hatta işletmeleri bazen e, geri çevirmek zorunda kalabiliyoruz. Yani elimizde boşta öğrencimiz yok diyerek.
Hı hı. Peki hocam, öğrencilerimiz sizin okulunuzu neden seçmeliler?
Şimdi gerçekten geleceğini düşünen insanlar sadece masa başında çalışarak bir şeyler yapılmayacağını gören insanlar, görmeliler.
Gayet farkında. Evet.
Ee, bizim meslek alanlarımızda gerçekten İnegöl için çok büyük ihtiyaç. Ee, metal teknolojisinde olsun, motorlu araçlarda olsun, kimya teknolojisinde olsun, tesisat teknolojisi iklimlendirme alanında olsun ve MESEM programındaki güzellik hizmetleri alanında olsun. Ee, iş imkanı çok fazla. Yani buradan mezun olduktan sonra öğrenci, bir kere mezun olan öğrenci e, iş yeri açma belgesi sahibi oluyor. E, bu ustalık belgesine denk gelen bir belge. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde iş yeri açma imkanı da var. E, imkanları olan öğrenciler mezun olduktan kısa bir süre sonra kendi işlerini e, sürdürebilecekleri iş yerlerini de açabiliyorlar. O yüzden bence e, Üniversite hedefi olmayan öğrencilerin özellikle meslek liselerini, illa da bizim okulumuz olmak zorunda değil, meslek liselerini mutlaka tercih etmeleri gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sonrasında çok pişmanlık duyuyorlar.
Evet. E, peki hocam, öğrencileriniz, e, sizin okula nasıl yerleşiyor?
Anadolu Teknik Programı'ndaki öğrenciler yine daha önce söylediğim gibi sınav puanıyla yerleşiyor.
Hı hı.
Anadolu Meslek Puan, programındaki öğrenciler de normal yerleştirme, genel yerleştirmeler var ya, yerel yerleş-, yerleştirmeler.
Hı hı.
O yerleş-, yerleştirmeler neticesinde e, okullarımıza yerleşiyorlar.
Hocam, e, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı için kontenjanlarınız nedir? Ya da alan alan da söyleyebilirsiniz isterseniz.
Alan alan da söyleyebilirim, sıkıntı yok. E, motorlu araçlar teknolojisi sınav programı, sınavlı programla alan A T P için e, otuz öğrenci kontenjanımız mevcut. Anadolu Meslek Programı'ndaki diğer alanlarımız için de e, yaklaşık ikişer tane şube, ikişer şubede altmış sekizer öğrenci anlamında otuz dört, otuz dörder öğrenci şeklinde.
Hı hı.
Toplam altmış sekiz, e, dört alan için olursa altmış sekiz yüz otuz altı ne yapıyor? üç yüz yetmiş iki, yaklaşık dört yüz elli beş yüz civarında bir kontenjanımız mevcut. MESEM programı e, hariç.
Hariç, evet. Yani öğrencilerimiz bu alanları rahatlıkla tercih edebilir.
Rahatlıkla tercih edebilir ve açıkta kalma gibi herhangi bir kaygıları olmasın.
Açıkta kalma diye bir kaygıları yok.
Bütün öğrencilerimize, bütün İnegöl'e e, ellerimizi açtık, bekliyoruz.
Hı hı. Hocam, e, yine bir öğrenci arkadaşımızın bir sorusu var. E, diyor ki, mesleki eğitim okulda mı, iş yerinde mi öğrenilir?
Şimdi e, bu sacaya olan bir durum.
Hı hı.
Önce öğrencilerin teorik eğitimleri okullarda alması gerekiyor. Bu teorik eğitimlerin yanında yine atölyelerde imkanlar ölçüsünde pratik eğitimlerini de alıyorlar öğrenciler.
Hı hı.
Anadolu Meslek Programı'nda dediğim gibi üç yıl hem teorik eğitim hem pratik eğitimi öğrencilerimiz alıyorlar. on ikinci sınıfa geldikleri zaman artık okuldan mezun olma aşamasına geldiler. Artık böyle ustalık belgesini alacak durumda oldukları için işletmelerde, e, hayatlarını geçirecekleri yerlerde eğitime başlama, başlamaları gerekiyor. Oryantasyonun daha iyi olması gereken bir durum. Dolayısıyla, e, bu her iki durum için de geçerli. Yani, e, öğrenciler hem teorik eğitimleri hem, e, pratik eğitimlerini okulumuzda alıyorlar.
E, bir de genç kardeşlerimizin merak ettiği sorulardan birisi, e, staj ya da işletmede beceri eğitiminde herhangi bir ücret alıp almadıkları yönünde.
Tabii şimdi on ikinci sınıfta olan Anadolu Meslek Programı'nda olan öğrencilerimiz, e, asgari ücretin yüzde otuzunu alıyor. MESEM programında okuyan öğrencilerimizin de dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıftaki öğrenciler yine asgari ücretin yüzde otuzunu maaş olarak alıyorlar.
E, on ikinci sınıfta olan MESEM öğrencileri de asgari ücretin yüzde ellisine, yani yarısını ücret olarak alıyorlar.
Hı hı.
Ama bizim alanlarımızın e, dediğim gibi şöyle bir özelliği var. Eleman bulma konusunda işletmeler sıkıntı yaşadıkları için bu ücretlerde kalmıyorlar. Yani neredeyse asgari ücret alan öğrencilerimiz dahi var.
Öğrenciyi desteklemek ve elinde tutmak anlamında.
Kesinlikle. Ve, ve bu destek de e, Milli Eğitim Bakanlığımızın şöyle bir politikası var. İşletmelere, öğrencilere destek veriyor.
Hı hı.
İşletmelere desteği veriyor. İşletmeler de e, staj yapacak ya da işte işletmelerde beceri eğitimi alacak öğrencileri e, daha rahat bir şekilde bünyelerinde barındırabiliyorlar.
Hocam arkadaşlarımız şunu da merak ediyorlar. Meslek lisesi mezunu olmak üniversitede artı ve eksi bir kazanım ya da bir kaybedim söz konusu olabilir mi diye.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben sizlere. E, herhangi bir okuldan mezun olan öğrenci, genel liselerden, Anadolu liselerinden diyelim, mezun olan bir öğrenci üniversite sınavlarında başarılı olamadığı takdirde ne yapacağını bilemez durumda oluyor.
Hı hı. Hı
Ama meslek liselerinden hangi alandan olursa olsun mezun olan öğrenci bir kere bileğine altın bileziği takmış oluyor. İş yeri açma belgesini elinde oluyor öğrencinin. Ee, bunun dışında e, isterse üniversiteye e, MTOK programları var. MTOK programlarıyla e, yerleşerek üst seviyede eğitimini de üniversitelerde alabiliyorlar.
hı.
Bu seviyedeki öğrenciler sadece e, o okullara meslek lisesi öğrencileri yerleşebiliyor.
Hı hı.
Kapasite dolmadığı takdirde genel liselerden öğrenciler de e, kayıt yaptırabiliyorlar. Ama e, meslek lisesi öğrencisi için çok büyük bir avantaj bu durum.
Hı hı.
Evet.
Hocam yine gibi genç kardeşimizin bir sorusu var. Size onu da yöneltmek istiyorum. Meslek liseleri ortaokul son sınıfta tanıtıma gelse, e, öğrencilerin merak ettikleri soruları cevaplasalar ve öğrenciler ona göre tercih yapsa daha iyi olmaz mı demişler.
Kesinlikle e, biz zaten onları yapıyoruz aslında. E, alan tanıtımlarını, okul tanıtımlarını bizler okul olarak hem e, ortaokullara giderek tanıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında İnegöl'deki tüm ortaokulların okullarımızı e, ziyaret etmesini istiyoruz ki geliyorlar. E, gelen öğrencilerimiz okullarımızda, alanlarımızda neler yapıldığını e, gözleriyle görmek suretiyle daha çok bilinçleniyorlar. Ailelerin de bu konuda bilinçli olmaları gerekiyor aslında. Ailelerin de okullarımıza bu şekilde gelip e, ziyaret etmelerini bizler aslında bekliyoruz.
Hocam değinmiştiniz ama MESEM konusuna tekrar gelmek istiyorum. Ee, nasıl dersleri? Çocuklarımız haftada kaç gün işletmeye gidiyor? Kaç gün okuldalar?
Hı hı.
Ders içerikleri e, arkadaşlarına göre MESEM biraz daha farklı mı yoksa aynı yoğunlukta mı?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü bazı arkadaşlarımız e, lise okumak değil de MESEM'e gitmeyi kendilerine daha yakın görebilirler.
Evet. Şimdi MESEM programında e, iki program var aslında. Bir, ben meslek lisesi mezunu olmak istemiyorum, sadece ustalık belgesi almak istiyorum deyip e, fark dersleri, uzaktan yapılan fark dersleri var.
Hı hı.
Yani gece eğitimiyle yapılan fark dersleriyle e, bu dersleri almak istemiyorum, ben sadece ustalık belgesi almak için geliyorum diyen öğrenciler çıkabiliyordu ama şu anda onlar yok aslında. Çünkü gerçekten çok büyük avantaj.
Hı hı.
Ee, akşamları e, beş saatlik, altı saatlik, sekiz saatlik e, fark dersleriyle öğrenciler e, meslek lisesi mezunu olup üniversite sınavına girme e, hakkını dahi elde edebiliyorlar. Dolayısıyla öğrenciler e, MESEM'i tercih etme konusunda sıkıntı yaşamıyorlar. Haftada bir gün okula geliyor öğrencilerimiz. Onun dışındaki diğer günlerde pratik eğitimleri almak üzere işletmelere gidiyor öğrencilerimiz.
Yani hem ustalık, kalfalık e, belgelerini alırken.
Üçüncü sınıfı yani on, on birinci sınıfı bitiren öğrenci sınava girdiği zaman kalfalık belgesini almış oluyor.
Hı hı.
on ikinci sınıftaki öğrenci de sene sonunda sınava giriyor. Ee, ustalık belgesini yani iş yeri açma belgesini almış oluyor. Biz öğrencilerimize ustalık belgelerini de e, tanzim edip e, kendilerine de takdim ediyoruz.
Hı hı. Yani üç belgeyle aslında lise öğrenimini arkadaşlarından belki bir tık daha farklı olarak rahatlıkla tamamlayabiliyorlar.
Evet, kesinlikle.
Peki hocam, okulunuzda sizin e, yeni bir e, okul açıldı bünyesinde. Hatta İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Halil İbrahim Zengin Bey şöyle söylemişti. Bursa'da tek, hani meslek liseleri içinde bünyesinde ortaokul olan bir okulumuz var.
Evet. Hı hı.
Ve ne güzel, bu da bizim okulum, okullarımızdan birisi Hacı Sevim Yıldız Mesleki Eğitim Kampüsü'nde.
Evet.
Okul, ortaokul kısmı nasıl açıldı? Çünkü ben biraz eskilerdenim hocam. Benim zamanım, ben de kız meslek lisesi mezunuyum bu arada. Benim zamanımda kız meslek liselerinde ortaokul kısımları da vardı. Sonra ortaokul o sekiz yıla geçince bir kapandı ama yeni yeni açılma çalışmaları var. Siz de bunun öncülerindensiniz ilimizde ve ilçemizde.
Evet.
Bu süreç nasıl?
Evet.
Öğrencilerimiz ortaokula nasıl gelebilecekler?
Şimdi onunla ilgili hemen e, bilgiyi vereyim. E, Meslek liselerin içerisinde ortaokul açılması ile ilgili bakanlık tarafından bir yazı gelmişti.
Hı hı.
Biz bu konuyla ilgili hemen şey olduk zaten, ön, öne atıldık. Bizim bulunduğumuz bölgede ortaokul eksiği de söz konusuydu. Bakanlık tarafından gelen müfettişler, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de öncülüğünde gelen müfettişler bizim okulumuzda bir ortaokul, mesleki ortaokul açılmasının uygun olacağı görüşüne vardılar. Bizler de zaten aynı görüşteydik. Ee, öğrencilerimiz şu anda e, Türkiye'de ilk etapta dört ilde mesleki ortaokul açılmıştı.
Hı hı.
Bursa ilinde sadece İnegöl'de bizim okulumuzda açıldı. Şimdi e, anladığım kadarıyla bunu yaygınlaştırmaya başladı Milli Eğitim Bakanlığı. E, ilk etapta açılan mesleki ortaokulun beşinci sınıfında sadece e, diğer iller için söylüyorum ben bunu, iki saatlik seçmeli bir meslek dersi kondu. Onun dışındaki müfredat tamamen ortaokul müfredatının aynısı. altıncı sınıfta da yine aynı şekilde ortaokul müfredatının aynısı görülecek. Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürümüzün açıklamaları doğrultusunda bunu söylüyorum.
Hı hı.
yedinci sınıfa geldikleri zaman öğrencilerimiz, tabii bu sene beşinci sınıfa başlayan öğrencilerden bahsediyorum.
Evet.
yedinci sınıfa geldikleri zaman meslek dersleri seçimi yapılacak.
Hı hı.
Muhtemelen genel meslek dersleri olacak. Yani geneli ilgilendiren meslek dersleri olacak. sekizinci sınıfa geldikleri zaman da alan seçimi yapacaklar bu öğrenciler.
Hmm, ne kadar güzel.
Alan seçimi yapan öğrenciler de sekizinci sınıfın sonunda isterlerse kendi alanlarında kalabilecekler. Yine Meslek Eğitim Genel Müdürümüzün söylediklerini söylüyorum.
Hı hı.
İstemezlerse başka alanlara yönlenebilecekler. Hatta daha da istemezlerse meslek lisesi bünyesinden çıkıp genel liselere de geçiş yapabilecekler.
Aslında e, önleri daha açık. En azından mesleki yönlendirme açısından çocuğun elinde elle tutulur doneleri olacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Daha eğitimi daha temelden almış olacak. Ee, yani altyapı olarak çok daha güçlü gelecek öğrencilerimiz bu şekilde mesleki ortaokullarımız yaygınlaştırıldığı takdirde.
Hı hı. Umarım sayılarınız artar hocam.
İnşallah.
Ee, peki hocam okulunuzda e, öğrencileriniz için ne tür sosyal faaliyetler yapıyorsunuz?
Şimdi okulumuzun e, alanı çok geniş. Biliyorsunuz kampüsümüz e, üç yüz beş dönümlük bir arazi üzerine kurulu.
Evet.
Bunun e, büyük ölçekli kısımları e, bize ait. Sosyal anlamda öğrencilerimizin e, sportif faaliyetlerini yapmaları açısından herhangi bir sıkıntı yok. Basketbol sahamız, voleybol sahamız, e, kapalı spor salonumuz mevcut.
Hı hı.
E, Yine okulumuzun çevresinde öğrencilerimizin çeşitli spor etkinlikleri yapabilecekleri alanlarımız mevcut. E, o alanlarda öğrencilerimiz bu şekilde sosyal etkinliklerini gerçekleştirebiliyorlar. Bununla birlikte okulumuzda e, çeşitli etkinlikler yapılıyor. Özellikle Erasmus konusunda e, çok yoğun bir çalışmamız var. Her yıl neredeyse Avrupa'ya öğrenci gönderiyoruz. Hatta dün e, yedi öğrenci ve sekiz, özür dilerim, yedi öğretmen ve sekiz öğrenciden oluşan bir ekibi Avusturya, Viyana'ya gönderdik. E, bu ay sonunda da inşallah e, Macaristan, Budapeşte'ye gidilecek.
Bir de tabii ki hocam bu yurt dışı projeleri sadece öğrencilerimizin beceri kazanması için değil, yeni ufuklar açması için de önemli.
Evet.
E, bundan da şuna gelmek istiyorum. Öğrencilerimizin girişimcilik ruhunu kazandırmak için ya da desteklemek için, oluşturmak için neler yapıyorsunuz okulunuzda?
Şimdi bununla ilgili e, özellikle e, okulumuzdan daha önce mezun olmuş olan kişileri ya da e, kariyerli kişileri okulumuza kariyer günleri kapsamında getiriyoruz.
Hı hı.
E, öğrencilerimiz de konferans salonumuzda, yine kendimize ait bir konferans salonumuz var. Yaklaşık yüz yetmiş beş kişilik bir konferans salonumuz. Bu konferans salonumuzda öğrencilerimizi e, o kişilerle tanıştırıyoruz. E, bilgi birikimlerini öğrencilerimize aktarmalarını sağlıyoruz. O anlamda aktif bir okuluz. Bunun dışında yine öğrencilerimizi e, çeşitli teknik gezilere götürüyoruz.
Hı.
Bursa'da olsun, Bursa'nın dışındaki e, illerde olsun. E, tabii resmi izinleri almak kaydıyla öğrencilerimiz de mezun olduktan sonra çalışabilecekleri, başarabilecekleri, gidebilecekleri yerlere önceden götürmek suretiyle onları e, bu anlamda teşvik etmiş oluyoruz.
Ben teşekkür ederiz. Hocam sona yaklaşıyoruz ama şöyle bir soru da geldi benim aklıma. Peki ortaokullu küçük kardeşlerim Hacı Sevim Yıldız ikiyi neden seçsinler size göre?
Yani e, eğer diğer okullarda mesleki ortaokullar açılmazsa daha temelden mesleki eğitime başlamalar açısından bizim okulumuzu tercih etmeleri onlar açısından büyük avantaj olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam artık sonlara geldik. Mesleki eğitimi bir cümleyle ifade etmek isterseniz, küçük kardeşlerimizin de böyle aklında kalacak bir cümle, bu ne olurdu?
Yani onunla ilgili ben bir daha önce bana bir şeyler sormuştu arkadaşlar da. Meslek lisesinde okuyan öğrencilerin aslında gelecek kaygısı yok.
Hı hı.
Yani bana göre meslek lisesi öğrencisi gelecek kaygısı taşımayan öğrencidir. Mezun olduktan sonra e, Rahatlıkla hazır bir işe gidebilecek, kendisi iş bulmak yerine işletmelerin kendisini tercih edeceği bir okul olduğu için gelecek kaygısı olmayan okullar diye son cümlemi bu şekilde söylemiş olayım meslek liseleri adına.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Emekleriniz için, bizi kırmayıp geldiğiniz için.
Bizlere böyle bir imkanı verdiğiniz için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah İnegöl insanına çok faydalı bilgiler verilir. Ee, benden sonra gelecek olan diğer arkadaşlarım da e, meslek eğitimi tanıtırlar. İnegöl'ümüzün, e, hatta ülkemizin mesleki eğitiminden mezun olan öğrencilere çok fazla ihtiyacı var. Çünkü biliyorsunuz meslek lisesi memleket meselesi diye bir tabir var.
Meselesi, evet.
Gerçekten de öyle.
Hı hı.
Evet, ben teşekkür ediyorum sizlere böyle bir fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkür ediyoruz hocam. Katkılarınız ve emekleriniz için.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, yeni bir programımızın daha sonuna geldik. Yeni bir programda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. İyi günler, hoşça kalın.